Karışamazsın. Senin Allah bin belanı versin artık. Sen Müslüman değilsin. Sen kuruttun milleti. Ettin içine o Türkiye'nin de buranın da. Ellerini çekeceksin bu Kıbrıs'tan. Ellerin kurusun. Panikarya. Yayınlarıma karışamazsın sen Şerdoğan. Burası Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Sen de avanen de gebereceksiniz. Gebereceksiniz. Bu milletten elleriniz çekeceksiniz. Gavur da siz de. Biz müminiz, ilim insanıyız, kültürlüyüz. Sense bir sıfırsın. Türkiye'yi çaldın, çırptın, soydun suvana çevirdin. Uzun yol uzun köprü bahanesiyle. TC halkı da uyandı. Akşener'e de aynılarını yaptın. Kadını taşlattın. Koyam koymadın gideceği toplantılara, önünü kestin. Antep'te her yerde. Kimsin be sen? Bir akademi diploman bile yok. Onayını bile alamadın. Çekil be karşımızdan. Çekil be Allah'ın karşısından. Allah kurutsun seni artık be. Yeter be artık. Yeter. Yeter. Bütün Türkiye ayağa kalk. Yıkın bunu. Yıkın artık. Yeter. Yeter. Anası avradı bozuk bunların ya. Fahişe çocuğu yapmaz yaptıklarını. Ey Kıbrıs ayağa kalk. Rum'u Türk'ü ayağa kalksın barışçıl insanlar. Güneydeki pislik yöneticiler, papazlar da gitsin. Türkiye'yi yöneten Yahudinin köpekleri de gitsin. Yeter. İstedikleri bu dozdu. Bu dozu da aldılar. Bu anası avradı bozuklar bu dozu da aldılar. Kibarlık, onu istemiyorlar. Müslümanmış, 18 daha alkollü içki fabrikası açtı Türkiye'de, milleti alkolik etti. Zina fuhuş aldı başını gidiyor. Her gün bir kadını öldürüyor kocası. Bunlar da koltukta oturuyor. Koltuk sevdasında. Her gün bir kadın öldürülüyor. Her gün Süslü Emine de kendini sığmayan sarayların içinde, o buz gibi saraylarda. Ne İstanbul'a sığdılar ne Ankara'ya sığdılar. Yediler, içtiler, götürdüler. Nalet olsun. Müslüman öyle mi be? Siz müşriksiniz, müşrik. Yedi kabilesi bozuklar. Buradayım lan, buradayım. Çık gel. Evet kıymetli kardeşlerim, kusura bakmayın ama böyle bir cumhurbaşkanı